Merhaba herkese iyi haftalar. TKFEN günlük grafik. Şimdi hiç vermeyen bir hisse arıyorsanız Mart dibinden beri hakikaten o bir tanesi Tekfen'dir. Onların yani çok az verime sahip olan Mart dibinden bahsediyorum tabii, daha öncesinden değil. Bir tanesi Tekfen'dir. İşte bir EKGO. Bunlar bankalar falan böyle çok az getirileri oldu. O da yani dipte alabilene, yani varsa Mart'ta alan 10 Mart 2020'den bahsediyorum, yani bir yıldan fazla oldu. Oralarda alabilen varsa şu aşağılarda 13'lerde 12'lerde alabilenlere gelir. Tabii yukarıda da kalan tahmin ediyorum ki çoktur. Şimdi aşağı yönlü hareketini yaptı. Burada da aynı Turkcell'de nasıl 13 14 görürseniz işte oralar orada bir toplama oluyor. Aynı şekilde Tekfen'de de böyle oluyor. 13'e geldiği zaman 13-14 aralığında hemen orada satın alıyorlar Tekfen'i. Yukarıda da artık nerede küfeyi boşaltabiliyorsa yatırımcılar orada boşaltıyorlar. Yani hareket vadesi kısa, öyle çok uzun vadesi var diyemem. Yani şeyde çok kalmıyor. O 13-14 aralığında kesinlikle çok kalmıyor. Çok az gün geçiriyor orada. Bir iki gün durursa duruyor, birkaç gün. Onun dışında hemen yukarı doğru hareketini yapıyor. Yaptı. Dirençten döndü yani. Burada 15.82, 15.80 direnci var. O dirence geldi, takıldı, değdi. Tekrar satışı yediğini görüyoruz Tekfen'in. Tabii 13-14 kırılmadan yani kalıcı bir şekilde özellikle 13 çok büyük aralık söylemeyeyim. Çizgiyi gerçi 12.78'e koymuşum ama çok önemli değil yani bu alanlar geçilmeden çok korkacak bir şey yok işte, gelir vurur yukarı gider. Yani standart son bir yıldır yaptığı hareketler böyle. Ama tabii kırılırsa yani daha aşağı doğru 11.50'lere doğru özellikle hareketler başlarsa o biraz tedirgin edici olabilir açıkçası. 200 günün altında, 50 günün altında Tekfen sarktı gene. Şimdi 200 gün burada bir direnç oluyor, onu söyleyeyim. Tekfen düşmeye başladığı zaman 200 günü bir direnç yapıyor. Dolayısıyla 200 gün ortalaması takip edilmeli. 16 liranın üstüne bir hareket olursa 16.70'e doğru tekrar bir denemeler olabilir. Olma ihtimali var. O yüzden 16 lira 16.10 diyelim bunu. 16.10'un üstündeki kapanışları önemserim. Yukarı doğru giderse. Aşağısı belli yani. Burada aşağı çok söylenecek bir şey yok. Gitse de işte 14'ler 13'ler bu alanlar, yani gelip de destek bulduğu alanlar çok uzun zamandır değişmiyor. Tabii asli olarak burada yani majör anlamda söylüyorum 18.85 19'un verilmesi lazım. Tekfen 19 veren olmadı, çıkmadı bugüne kadar. Oralara her geldiği zaman satış yiyor. Pek çok küçük yatırımcı da vardı yani geçen seneden beri takip eden Tekfen alan. Bilmiyorum yani birçoğu herhalde sattı. 18.85'te değil ama biraz avans verip herhalde 17 gibi sattılar yani, çünkü insan da bezdirir böyle tablolar. Bir sene beklersiniz aynı yerde gider gelir.
RSI o da neşeli bir bölgede değil. Kendi ortalamasının üstünde olmak. Bakın bu RSI şu şekil, şu karakter, grafik karakteri çok hissede var. Yani öyle çok hissede var ki BIST 100'de, BIST 30'da. Onun için yani Borsa İstanbul videolarında da, endeks videolarında da bundan önce mesela aralığın sonunda yaptığım o video vardı. Yani ben düşüş bekliyordum. Söylemiştim de aralığın sonunda. Artık endeksin gideceği çok bir yer yoktu. Hep bu aslında grafiklere, özellikle büyüklerin grafiklerine dayanarak söyledim. Bunların pek çoğunu incelediğimde hepsi düşen bir grafiğe sahipti. Aralık sonunda. Onun için uyarma ihtiyacı, yani öngörüm de oydu. Yani bu kadar grafik dönmez dedim. Yani dönemez bu grafikler. Mutlaka aşağı yönlü hareket olur. Bu çok şey de var. Çok benzer grafik incelerseniz pek çok şirketin düşüşünün aynı olduğunu görürsünüz. Bunun dışında söylenecek çok bir şey yok. Yani alan belli. Şöyle genel anlamda grafik belli. Yani burada strateji bütün bu destek ve direnç alanlarına göre kurgulanabilir ve ona göre işleme girip çıkabilir isteyenler. Tabii bu değişmez diye bir şey yok. Onu uyarayım. Tekrar tekrar uyarayım. Yani değişir. Majör grafikler de değişir. Bu kesin kati değildir. Ama katalizör gerekir. Artık ya çok olumlu bir haber gelecek. Tekfen'den mesela. Müthiş bir haberler gelecek. 18 kırılacak, 19 kırılacak. Şöyle 20, 21, 22 göreceğiz. Bir ihtimal. Ya da bir ihtimal Tekfen hakkında veya ülke çapında çok olumsuz bir haber olursa o zaman asıl bu grafiğin aşağı yönlü değişecekse çok ciddi değişikliği yani o zaman beklenir. Söylenebilecek başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.